Sizi Evet En sevaplı, güzel emeller her zaman yanında kalır, var olasın. Ve istiyerdekili her bir insan, her bir vatandaş, her bir Azerbaycan bak bu güzel mallarımızı unutmasın. Her zaman böyle tedbirlerinde böyle mallarımızın yada salsınlar inşallah. Amin. Ve balıcı mallarımızın reksi değil Sizi sevdiğiniz mallar gelsin de olsun. Gelsin.